Kur Gazi. Aa, 7 günlük kartım vardı, dur kurayım. Patlatayım onu.
Abi girdi bize haberin olsun. Ben şimdiden 20 bin uca yani.
Ha, sus sus. <laughs> Abi ben şimdiden göndereyim.
<laughs>
Aa, 2 tane 7 günlük kartım varmış. İnanamıyorum.
Vallahi ben onu bunu bilmem kanka. Ben yıkarsam UC'mi alırım, haberiniz olsun ha. Yani
Aa, abi arkadaşlar AVM'yi 4 seviye yapıyoruz, haberiniz olsun biraz sonra. Dur. Şu bir S yapalım.
Hangi AVM'yi bulduk da yapıyoruz abi?
Benim AVM var şey Godzilla. 3'te kaldı anasını satayım.
vallahi kanka onu bunu bilmem. Dün sana 65-70 bin UC'ye yatırdım. Ne yaptın onu bilmiyorum ben de.
O <laughs> videosu sende. <laughs> Senin kanalda.
Ya tamam benim kanalda bir şey yapmadık. Anam ayacım. Çıkmadı kanka, ne yapayım? Yatırdım yani.
Dur şunu kapatayım. Kütüphaneydi değil mi? Kütüphane.
Dur kendi hesabıma gireyim. Onda bir sürü şeyler var.
Arkadaş davet et. Çörek nerede?
Kendi hesabım her zaman iyidir.
Sonra oynayalım. Çörek. Lan ayrılsanız odadan.
Ayrıldık ayrıldık abi. Eklememişsin ki abi sen beni.
Eklememiş miyim? İstek at bakayım bana.
Oda numarası sallar ya, sıkıntı yok.
Yazana kadar ölür ki.
Tamam, Corex'i ben ekledim, kabul eder.
Abi en sondan da mı çağıramıyorsun? Daha demin girdik ya.
4'e 4 eşleşti.
İşte 2 dakikadır oyunda yazıyor.
Abi yolladım istek sana, baksana.
Ben oda...
Corex kabul et.
Aha. Dur.
Ha. Ben atamıyormuşum.
Çöreğe bak.
Abi çaktırmadan başla başla. Ali abi.
Bir kişi daha çabuk, ben daha rahat yıkarım bu arada.
Aynen kesinlikle.
Ali abi.
Dur çöreği aldım ben.
Kanka bak. İsterseniz iddiayı büyütebiliriz. Kendinize güveniyorsanız.
Ya.
Büyütelim abi. Daha ne kadar büyütebileceğiz? <laughs> Ali...
10.000 UC bizim için çok büyük bir şey.
<laughs>
Beni ilgilendirmez o. Ben tokatlar geçerim kardeşim.
Abi FPS'leri sabitlesek mi?
Sen de
Efendim?
60'a.
ya.
60'a sabitlesek mi FPS'leri?
Ya oğlum boş ver, 60 daha iyi, şey 90 daha iyi.
<laughs> Abi 150 duvar yiyeceğiz şimdi.
Siz duvar vuracaksınız oğlum bize.
Yok be.
Ne?
Oğlum adamın eli sakat. Nereye vuruyor bizi?
Benim elim sakat, cidden oynayamıyorum ben ya.
Kim?
Elim kilitleniyor kalıyor.
Adı mezarcı abi, adı mezarcı.
Vallahi bende ses sıkıntı var.
Adıyla vuruyor bu.
<laughs>
Evet diyecek şimdi.
Ey ney?
Team match, let's go.
Kanka. Lan Corex valla bak benden askeri almak kavga çıkar.
Ali abi.
Abi bir şey diyeceğim.
Çaktırma çaktırma. Sus sus sus.
Kayma var mı?
Var lan var, her şey var.
Var var.
Dur.
Lan canım bir, canım bir. Minnak kaldı, ölüyorum. Kaç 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 geliyorlar.
He yedim.
Ne yapıyorum, mermileri bitecek şimdi.
O ikisi de orada.
First point for the red team.
Cana bir abi onun. Çek.
Aşağıdan gelecek.
Reloading!
Ha.
Anasını aşağıdan gelecek dedim, öldüm.
Oy.
Şerefsiz Gazi. Ya!
Cen abi. <laughs>
Dur çok gerildim. Şu an çok pis gerildim. Bu oynayış pozisyonuna geçtim. Hadi bakalım. Siz kaşındınız.
<laughs> Ali burada bir yerde ama nerede bilmiyorum.
Ya burada. Ali abi burada.
<laughs>
Ali abi.
Lan nasıl oldu o olay? Sen ölmedin, ben öldüm.
Ölmem kardeş.
Tamam neyse sıkıntı.
Ali abi support lazım ki.
Abi beni sıkıştırıyorlar.
Alttaki, pompaki.
Öldüm lan. İşte ay ay mermi.
Öldü abi de sen ne yapıyorsun? Can abi ke kaç ki.
Dikkatli oyna, yavaş oyna. Pus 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 canım az.
Canları bir.
Aşağıdan geliyor, merdiven geliyor. Pus gösterme.
Canı bir abi. Sağdaki.
Lan nasıl vurdum ben? Oha oha farka bak, anasını satayım. Biz duvar yiyoruz nedense.
Çörek sana geliyor.
Abi beni araya aldılar, çok yedi.
Reloading!
Can abi. Ne yapıyorsun?
Çöreğe vurdum.
Abi çıkma şuraya.
Ben Can abi de
Çörek aşağı in.
Lan.
kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç kaç.
<laughs> Can abi burada.
Biliyorum oradan geliyor. Çörek nerede acaba? Alttan mı geliyor, üstten mi geliyor? Üstten geliyor çörek. Gel gel çörek.
Expired!
Ali ne yapıyor Ali?
Oy canım gitmedi. İyi iyi tamam tamam.
Abi Allah aşkına çıkma şuraya.
Ne yapıyor? <laughs>
Dur ya ben de çıkayım.
Kill!
Aa, vurdum headshot'ı.
Ortalık gergin. <laughs>
Benim çörek geliyor arkadan. Helal.
56 vurdu.
Headshot'ı var.
Lan canım bir canım bir canım bir.
Oha, iki tane headshot yedi.
Yok anasını satayım, o 50 tane yedim.
Abi
Yok, iki tane net headshot vurdu. Kaydım var.
<gasps> Canı 1 1 1.
Ay.
111 vurmuşum 1.
Kaç kaç.
nerede abi?
Altında.
Altında mı? Üstünde o zaman da. Lan! Pusucu.
Nerede lan?
Ali saklan.
Üste üste üste.
Ölme sakın.
Çıksana abi oradan.
Ya. Yani belki tahtada kalıyor.
Canım bir.
Can abi.
Ne var?
<laughs> Çok yedi ya. Baba baba.
Dörvik dörvik.
<laughs>
Zalım pusu. Zalım pusuya gidiyorum.
Çık çık Ali, Ali geri çık oradan girilmez.
<laughs> Zalım pusu var abi orada.
Reloading!
Oğlum çok MS farkı mı var? Anasını satayım.
Oo! Çık geri çık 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 Ali çık.
Arkadan geldi. İkisi de geldi. Alttalar. Helal olsun abi.
Ya bırak ya oğlum, çok pusuyorlar ha.
Sola dikkat et.
Ya bırak niye pusuyoruz ya? Çörek pusuyor aşağıda. Oradan geliyor, aradan geliyor, göster.
Ya 55 ne ya? Vurma daha yanısını satayım.
Abi sana.
Emon
Abi bu arada vurmamışsın.
Half of the match is over, and the
geçtim.
Ya 55 56 55 56 inmeyin oradan nasıl satayım.
red team is in the lead.
<laughs>
Canı bir şurada.
Enemies ahead.
Ana.
Ay Corex çekti. Abi Corex 100 yemiş ha benden.
Üstte abi, sol üst. Arada
Cover me!
Arkadan yedim abi.
kaldım.
O MS. Abi MS dondum.
Bende de var abi.
Geçti. Çıkın çörek.
Reloading!
<laughs> Cenab ne yapıyorsun?
İyi abim sen. Oha Oli nasıl ölmedin sen?
<laughs> Kaydım ya abi, orada vuramadın.
Biri burada altımızda abi. Gel oynayalım bunu ikimiz.
Buram yakın oyunu.
Ben kaçtım.
Expired!
Ali abi bir destek.
Target down!
Birini vurdum. Cihan abi beni vurdu. Sağda vurdun onu, onu vurdun. M16 ne ya? Abi adalet bozuldu.
Adalet iskemik.
Abi sağdan yedim ha.
Ya arkadan da var, önden de var. Nereye gideceğim şaşırdım.
Ama oyun oyna, rahat rahat oyna, bunlar bitti bitti.
Enemies ahead.
Pert oldu bunlar.
Abi gaz kelek yok.
Enemy down!
<laughs> Ya ne yapıyorsun Ali abi?
Ya M16 sikeyim ya.
Abi.
Yukarı çıkayım oraya. Abi VSS'e geçti adam. Dur dur. Ölür o ölür. VSS oynayamaz o.
Oy canı kaç. Lan canım bir.
Senin de bir abi.
Cover me!
Maşallah abi fulledin.
Lan mermi gider dedim ya. Mermi oraya kadar gider dedim ya.
Çörek. Çörek pusuyor mu lan?
Çörek sağdan bizi arkalayacak.
Yo.
Aynen sol aşağıda. Geldi bak.
Kill!
Ya anasını satayım arkadan vurdu vurdu.
Expired!
Dediğim yerden arkaladı bu arada.
Gel abi. <laughs>
<laughs>
Canım bir.
Can abi.
Oy!
Canlar.
Ben satayım ya.
<laughs>
Diğerine çok vurdu.
Çok pis oynadık.
Aşağıdan geldi.
Ben bu vesveseyi
Altımdalar abi.
Lan kaç yedin lan?
hele
Ali çaldı kili ya.
abi.
Canım az. Ortadayım abi.
Tam solunda koşuyor senin. İkisi de orada. Canım bir. Çıkma.
HS7 bire.
The red team
Ya.
Çok iyisin.
doesn't have a lot of time left.
Ya mermisi bitmişti.
Ali abi.
Vursam almıştım ya.
Ne alakası?
Abi çok çok yaklaşmam, dikkatli ol. 13-11 yıkıyoruz.
Altımızda.
<gasps> Tek yemedi, nasıl olmadı lan o? Arkanda da var abicim, arkanda da var, dikkat et.
Bu M24'le nasıl geçeceğiz biz bunu?
Ne bileyim ben.
<gasps> Şansına tüküreyim lan, canın kaç.
Oy. Abi Korek seri. Helal.
Aldım onu.
Abi şu M24 de hiç sevmem ha.
Girme abi girme. DBS'e girme.
Enemy down!
Ya nasıl yedim?
Abi DBS'e girme.
Cover me!
Vurma onu, onu vurma, onu ben alacağım.
Kaç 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 kaç. Sen fırla.
Dead!
Aldım aldım aldım.
Abi bizi taramıyor ki.
İyisin.
Ona koş, ona koş, ona rush at, vurma ama.
Ali abi sakın.
Killed!
Ya.
Kim vurdu?
Lan sen mi vurdun?
Reloading!
Tamam yanındayım, pompalım var.
Ali abi sakın tava yemememiz lazım.
Vur vur vur. Vur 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 vur. Helal ke. Yapıştır ke.
DBS.
Abi taktan var.
Neyse 10.000 UC'yi cukkaladık abi, hiç merak etme.
Abi DBS'ten geliyor. Abi canları bir ha.
Cihan abi tek tek vuruyor.
Dead!
Nasıl satayım lan?
Çok iyisin abi.
Kaç ki?
Aa vurdum. Tek yemedi, anasını satayım.
<laughs> Abi Can abi tavasını al. Vuramaz vuramaz. Tavasını çal.
Ay!
Çal tavayı, tavayı çal.
İşte bu. İşte bu.
Ya abi bu nedir ya?
Aga be.
Bir şey değil mi? Tavaya attım, vurdum sana, tek yemedin lan.
Neyse, Allah'ın hakkı 3'tür. 3'te biter.
Ya alay.
Aa, buraya girdim. Allah'ın hakkı 3'tür.
Abi bir de normal ambarda M4 atalım abi.
Tamam. Tamam, girelim abi tekrar. Ne oğlum, normal ambar ne
Girelim.